Hep buyurmuşlar, nefsinizin hukukuna riayet edin, haklarını verin ama huzuzunu vermeyin buyuruyor. Lezzetlerini vermeyin. Nefsin lezzetleneceği şeyleri nefsinize vermeyin ama hukukuna riayet edin. Misal insanın helal dairesinde yiyip içmesi, ayakta durabilecek, ibadet edebilecek, çalışabilecek kadar yiyip içmesi nefsin hukukudur. Ama patlayana kadar yemesi nefsin huzuzudur, onun lezzetidir. Ondan men edilmişiz. Kulu veşrabu ve la tusrifu. Niye? İnnehu la yuhibbul musrifin. Ye iç buyuruyor Rabbimiz ama israf edersen Allah'ın sevgisinden mahrum olursun. Allah israf edenleri sevmez. Sakın israfa kaçma. Yani nefsinin lezzetine kaçma. İsraf etme. Helalinden seni sıcaktan, soğuktan koruyacak, toplum içinde saygın bir kişilik olarak tanıtacak, setru avret edecek şekilde giyinmen icap eder. Bu lüzumlu. Bu nefsin hukuku. Ama bunda lükse düşmen, moda takip etmen, bu nefsin huzuzu, nefsin lezzeti. Bundan uzak dur. Temizlik farklı bir şey. Uyumluluk farklı bir şey. Güzeli tercih etmek farklı bir şey. Ama lüks hastalığı, moda tutkusu, marka tutkusu bunlar da daha farklı bir şey.